Verilen ifadeyi açık olarak yazalım. Fx bileşke gx eşittir x artı dört. Şimdi fonksiyonlarda bileşkenin değişme özelliği yok. Dolayısıyla sağdan veya soldan bileşke yaptığımızda farklı çıkar. Önce g'nin tersine bakalım. G fonksiyonunun tersi pratik olarak yazarsak x artı beştir. Bileşke g'nin tersi dersek bileşke sağ taraftan işlem yaptığımız için yine sağdan fonksiyonun tersi yazılır. Bu ikisi birbirini nötrler. Dolayısıyla fx ortaya çıkar. X artı dört bileşke x artı beştir. Normal bileşke işlemini uyguladığımız zaman x artı dokuz olarak sonuç. Bileşkeden f fonksiyonunu yok etmek için önce burada f'nin tersini bulalım. Bunu x artı iki bölü sıfır x artı dört şeklinde düşünürsek tersini aldığımızda eksi dört x artı iki bölü sıfır x eksi bir olarak yazabiliriz. Bunu da düzenlersek dört x eksi iki olacaktır. Bunu alıp sağ taraftan fonksiyonla bileşke yaptığımızda f'ler gider. Sadece g kalır. Dolayısıyla bu ifadenin sol tarafına değil sağ tarafına yazarak bileşke alabiliriz. üç x eksi iki bileşke dört x eksi iki. Sağdaki fonksiyon soldaki x yerine yazılır. üç parantezinde dört x eksi iki eksi iki. Parantezi açalım. on iki x eksi altı eksi iki daha eksi sekiz. Cevap budur. G fonksiyonunu bulmak istediğimiz zaman f'nin tersini alıp yön önemli. Sol taraftan işlem yapmamız gerekir. Yani bu ifadenin solunu yazacağız. F fonksiyonunun tersi pratik olarak x artı dört bölü üç olarak bulunur. Bu ifadenin sol tarafına yazılarak bileşke alınacak olursa iki x artı bir, bunu alıp komple x yerine yazarız. iki x artı bir artı dört bölü üç sonuç iki x artı beş bölü üç olarak bulunur. Fonksiyonların bileşkesinin tersi alındığı zaman her birinin tersi alınır. Sıralamada değişir. Yani M başa yazılır. Daha sonra H gelir. Sonra G gelir. Sonra F gelir. Buna göre G bileşke F'nin tersi alındığı zaman F'nin tersi bileşke G'nin tersidir. Buradan da sağdaki ifadenin tersini alırsak bunu şöyle düşünelim. X artı dört bölü sıfır x artı üç. Buradan yer değiştirirse ve işaret değiştirirse eksi üç x artı dört bölü eksi bir gelecektir. Düzenleme yaptığımızda üç x eksi dört olduğunu görürüz. Pratik olarak bu şekilde paydada x'in olmadığı kesirli ifadelerde alttaki sayı x'in başına çarpan olarak gelir. Buradaki işaret değişerek üç x eksi dört olarak doğrudan da yazabiliriz. Şimdi burada f'nin tersini bulmak istediğimiz zaman g'nin tersinin yan tarafına, sağ tarafına yazdığımızda sağdan bileşke alarak bunu yok edebiliriz. Dolayısıyla üç x eksi dört var. Şu ifadenin sağ tarafına g fonksiyonunu yazarsak bileşke diyoruz. X eksi iki bölü üç oldu. Bu şekilde yazdığımızda f'nin tersini bulabiliriz. üç çarpı x eksi iki bölü üç eksi dört. üçler gider. X eksi altı olur. Sonuç x eksi altıdır. Fx solda olacak şekilde iki fonksiyonun bileşkesi alınırsa g ortaya çıkar. F bileşke, f'nin tersi bileşke g dediğimizde bunlar birbirini götürür ancak ifadenin sol tarafına yerleştirilmesi lazım. X eksi dört solda olacak bileşke, üç x sağda olacak. Bunu alıp buraya yazdığımızda sonuç üç x eksi dört olarak bulunur. Önce parantez içindeki ifadeleri x'e dönüştürelim. Burada x yerine x eksi bir, burada da x yerine x artı iki yazarsak fx eşittir x artı altı olacaktır. Burada yazarsak g bileşke f x eşittir iki tane x eksi bir, yani iki x eksi iki olur. G'yi bulmak için f'nin tersini sağdan bileşke alarak yok edebiliriz. Burada g'yi bulmak için. Dolayısıyla f'nin tersi x eksi altıdır. Bunu bu tarafa yazarsak iki x eksi ikinin sağ tarafına x eksi altı yaparak bileşke yapıyoruz. Bunun tersi şunu götürecek ve g çıkacaktır. Alıp yerleştiriyoruz buraya. iki parantezinde x eksi altı eksi iki. Açarak düzenlersek iki x eksi on dört olur. Bileşke fonksiyonda parantez içinde x var. Yine g'nin tersinde de x var. Öyleyse buradaki x artı biri fx'e dönüştürmemiz gerekiyor. X yerine x eksi bir yazarsak burada fx'i bulmuş oluruz. Buna göre fx eşittir. Üste ve alta yazarsak eksi bir artı birden x olur. X eksi iki olur. Burada bileşke fonksiyonda fonksiyonun tersini soldan yazarak bileşke alırsak f ile f'nin tersi birbirini götürür. G kalır. Öyleyse fonksiyonun tersini bulalım burada. Bunun katsayısı bir, yanında da sıfır olduğunu düşünürsek şunlar yer ve işaret değiştirirse iki x bölü x eksi bir bulabiliriz. Sol tarafa yazalım. iki x bölü x eksi bir bileşke x eksi üç.
Bunu alıp üstte ve altta x yerine yazarsak iki parantezinde x eksi üç, iki x eksi altı olacaktır. Alt tarafta da x eksi dört olur. Bu da yeterli değil. G fonksiyonunu bulduktan sonra g'nin tersini alıyoruz. Yine yer ve işaret değiştirirsek bunun tersinde dört x eksi altı bölü x eksi iki olarak bulunur. Önce buradan fx'i bulalım. Parantezin içinin x olması gerekiyor. iki x eksi bir x olmalı diyoruz. Soldaki x'i yalnız başına bıraktığımız zaman x eşittir x artı bir bölü iki. Yani x yerine x artı bir bölü iki yazarsam her iki tarafta fx'i bulurum. Buna göre fx eşittir x artı bir bölü iki artı iki olur. X artı beş bölü iki olarak bulunur. G bileşke fx, G de fx'in yazılması demektir. Fx dediğimiz x artı beş bölü iki. Yani G'de x artı beş bölü ikidir. Şimdi parantez içinde x artı beş bölü iki var. Parantez içinde iki varsa bu değerin iki olması gerekir. Eşitleme yaparsak x artı beş bölü iki eşittir iki olur. Buradan dört, beş çıkartırsak x değerini eksi bir olarak buluruz. Eksi biri buraya yazdığımız gibi bunun eşitine de yazarsak buraya eksi bir, şuraya eksi bir yazarsak eksi bir bölü eksi ikiden cevap artı bir bölü iki olarak bulunur.